İsminiz nedir?
Nesrin Arıkan.
Nesrin Hanım, neler yaşadı kızınız? Neler anlatabilirsiniz?
Hiç mutlu olmadı, anlatmadı. Hiçbir şeyini anlatmadı. Neden anlatmadı derseniz, çünkü biz evlenmesine hep karşı çıktık. Evlenmesin dedik. Çünkü biliyorduk yani bu çocuğun belliydi yani halinden psikopat olduğu. Evlenmesin diye hep karşı çıktık ama kız kurtaramadı başını. Artık nasıl tehdit ettiyse evlendi, nikah kıyıldı. Babası ona ev aldı, her şeyini babası yaptı. Ama psikopat işte. Yaptı yapacağını. Sonra ayrıldı. Ayrıldıktan sonra da izini kaybetmek için gitmediği yer kalmadı ama kaybedemedi izini.
Tehdit var mıydı efendim?
Olmaz mı canım? Tehdit alıyordu. 5 defa şikayeti var emniyette. Hep emniyette uzaklaşma var.
Uzaklaştırması da varmış.
Hep var.
Son olsun diyeceğiz ama olmayacağını da biliyoruz yani.
Yani öldüreceğini biliyordu.
Son olmayacak.
Peki efendim, son halini gördünüz mü siz?
Görmedim, göremedim.
Neler söyleyeceksiniz abla bunu?
Geldi mi?
Neler söyleyeceksiniz? Son olarak ne söyleyeceksiniz yani ceza ile ilgili?
Ceza ne? İdam edilsin yani. Bu bir örnek olsun. Herkese örnek olsun da bir daha yapılmasın yani. İdamını isteriz.
Ablacığım başın sağ olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Bugün de görmedim. Yani herhangi bir anormallik yoktu. Yani işine gitti. Bir gün sonra da geri gelecekti. Yine birlikte çalışacaktık. İyi bir insandı. Adalet inşallah yerini bulur.
Peki efendim, ne zamandan beri iş aynı yerde çalışıyordunuz?
6-7 aydır birlikteyiz.
Tehdit aldığını falan söylüyor muydu?
Yok, herhangi bir ben öyle bir şey hissetmedim.
Ya, korku, endişe falan var mıydı kendisinde?
Yani benim hissettiğim olmadı. Herhangi bir şey görmedim ben. Herhangi bir korku, endişe, herhangi bir korku, herhangi bir tehdit, herhangi bir şey yok. İşini yapar, evine giden bir insandı.
İsminiz nedir efendim?
Sami Varol.
Peki, teşekkürler efendim. Bir fotoğraf da alayım.
Rica ederim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Çabuk çabuk geliyor. Çabuk geliyor.
Elini koyun önce, elini koyun.
Başka gelen var mı? Gel.
Bir dakika.
Ben geçeceğim mi?
Yerimiz yok. Berinur nerede?
Berinur.